Yolu kapatmışlar. Etrafından dolaşmalıyım. Ah, ne kadar bozuk bir yol. Olamaz. Balıkların yardıma ihtiyacı var. Marshall, Marshall yakala. Ah, yakaladım. Şimdi senin sıran Rubble. Yakala. Yakaladım. <laughs> Yakala Zuma. <laughs>
<laughs> Birisi bizden yardım istiyor. Dinliyorum, tamam.
Paw Patrol, Paw Patrol. Balıkların acil yardıma ihtiyacı var.
Anlaşıldı. Hemen yola çıkıyoruz. Hadi çocuklar gidelim. Hemen gidip balıklara yardım etmeliyiz. İşte geldik Sky. Balıklar nerede?
İşte, işte buradalar. Balıkları hemen suya koymalıyız.
Balıkları bu su dolu kovaya koyacağım.
Balıkların yaşayabilmesi için bir akvaryum getirmeliyim. O zaman ben de gidip biraz akvaryum süsü getireyim. İyi fikir. Ben de gidip biraz su bulayım. O zaman ben de biraz yosu getireyim.
Hadi Sky, merkeze gidip diğerlerinin gelmesini beklemeliyiz.
Hadi gidelim. Acaba buralarda bir akvaryum var mı? İşte buldum. Bu bir akvaryum. Evet evet, bu bir akvaryum. Bayağı da ağırmış. Artık gidebilirim. İleri. Bu renkli taşlar akvaryumumuza çok yakışacak.
Şu taşı da istiyorum. Gel buraya. <laughs> Bu kadar taş yeter. Artık gidebilirim. Bu olmaz. Bu fazla büyük. Evet, işte buldum. Akvaryumu getirdim. Ben de su getirdim. Bu su balıkların çok hoşuna gidecek. <laughs> Akvaryum tamamen doldu. Hav, hav, hav. Akvaryum için süslü taşlar getirdim. Rengarenk.
Wow.
Hav, hav.
Her şeyi ne kadar da çabuk halletmişsiniz. Aferin size. Akvaryumu süslemeye başlayalım.
Teşekkürler Okan. Çok özen gösterdik. Yardımcı olabildiğimize sevindik. Hadi balıkları akvaryuma koyalım artık.
Haklısın Zuma. Balıkları akvaryuma koyma zamanı geldi.
Bence yeni evlerini çok sevdiler. <laughs>
Bu balık yemeğiyle balıkları besleyeceğim. Balıklar ne güzel yüzüyorlar. Bugün bütün işleri çabucak hallettik. Eğer iş bölümü yapıp birbirimize yardımcı olursak işler çabucak hallolur. Güle güle.